Bizim seksen ikinci vilayettir. Şam seksen üç, Bağdat seksen dört, Mekke seksen beş, Medine seksen altı. Bu oyun bitti. seksen, seksen, seksen seneden beri bu tiyatroyu oynadınız. Yok öyle bir şey. Halep benim vilayetim. Yürüye yürüye geçtim, yargılanıyorum. Bir daha giderim, bir daha yargılanırım. Şam benim, Kahire benim.
Komşularımızla ilişkilerimizi daha da geliştireceğiz. Irak'la, Suriye'yle, Mısır'la, bütün bölgedeki ülkelerle bizim kavga etmemiz, ilişkilerimizin bozulması için çok neden yok.
Kahire bizim seksen ikinci vilayettir. Şam seksen üç, Bağdat seksen dört, Mekke seksen beş, Medine seksen altı. Bu oyun bitti. seksen, seksen, seksen seneden beri bu tiyatroyu oynadınız. Yok öyle bir şey. Halep benim vilayetim. Yürüye yürüye geçtim, yargılanıyorum. Bir daha giderim, bir daha yargılanırım. Şam benim, Kahire benim.
Komşularımızla ilişkilerimizi daha da geliştireceğiz. Irak'la, Suriye'yle, Mısır'la, bütün bölgedeki ülkelerle bizim kavga etmemiz, ilişkilerimizin bozulması için çok neden yok.